Herkese merhaba, ben Nurcan. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve pratik son zamanların meşhur Dalgona kahvesi tarifini vereceğim. Bir diğer adıyla meşhur tiktok kahvesi. Malzemelerimiz hazırsa tarifimizin yapılışına geçelim. Bizleri Bilik Ailesi Instagram ve TikTok hesaplarından da takip edebilirsiniz. Malzemelere açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. Kahvemizi yapmak için ilk olarak şöyle dar ve derin bir kap kullanalım. Bunun içine şöyle 2 yemek kaşığı granül kahve ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker. Şöyle 4 yemek kaşığı da sıcak su ekliyorum. Şimdi mikserle güzelce köpürünceye dek karıştırıyorum. Evet, şöyle bakın, Nescafe'yi güzelce karıştırıp krem şanti kıvamında köpük köpük yaptım. Şöyle bakın, kabı ters çevirdiğimde sallamama rağmen dökülmüyor. Bu kıvamı olmuş demektir. Şimdi kahvemizi hazırlayalım. Şöyle 2 tane büyük boy meşrubat bardağına, herhangi bir bardak olabilir, soğuk süt alıyorum. Şöyle bir miktar süt dolduruyorum bardaklara. Şimdi hazırlamış olduğum şöyle köpük köpük Nescafe'yi bardaktaki sütlerin üzerine alıyorum. Şöyle yavaşça, dikkatli bir şekilde. Aynı şekilde diğer bardağıma da alıyorum. Şöyle köpük kıvamındaki Nescafe'yi üzerine güzelce bastıralım. Şöyle kaşıkla düzeltelim. Şu şekilde pipetlerimizde şöyle geçirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi meşhur Dalgona TikTok kahvemiz servis için hazır. Dediğim gibi dilediğiniz şık kuplarda, bardaklarda servis edebilirsiniz. Bu lezzeti gerçekten tatmanızı öneririm. Değişik ve ayrı bir lezzet. Kesinlikle deneyin. Yapımı da oldukça kolay ve pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.